Evet arkadaşlar, hostelden çıktım. Havalimanına geldim. Havalimanında ne yapacağım bilmiyorum. Karar vermedim henüz. Şeyde oturuyorum. Da bir yerde oturuyorum böyle. Ne yapacağıma karar vermedim. Barcelona mı yoksa Brüksel mi? İkisinden birine uçasım var. Ama hangisine bilmiyorum. Karar verme aşamasındayım. Arkadaşlar şimdi şey yaptık. Otobüs bileti aldık Belçika'ya doğru. Vallahi bilmiyorum, kendi başıma garip garip planlar yapıyorum. Plan değişikliklerini de yapıyorum. Ona göre işte tamamıyla şey oldu. Spontane gelişti bu arada bu. Çünkü çok ucuzdu bu arada. Kaçtı? 10 euro falandı Belçika'ya gitmek. Otobüsle 10 euro. O ne abi? O yüzden aldım direkt. Şimdi çıktık bile. Telefonumda yaklaşık 40 dakikalık video çekecek şey kalmış. Neydi onun adı? Hafıza kalmış. O yüzden fazla uzun tutmayacağım. Kısa keseceğim. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, yağmurlu bir Brüksel gecesindeyiz. Katedrale doğru gidiyorum şu anda. Her şey şu anda güzel gidiyor. Ama bayağı bir immigrant nüfusu var. Bayağı bir göçmen nüfusu var. İnanamadım başta yani. Kötü mü? Tabii çok kötü. İnsan Avrupa'yı dolaşmaya geliyor. Avrupalı insanlarla tanışmaya çalışıyor. Karşılaştığı şey anasını satayım Faslı, anladın mı? Arap tipler garip. Neyse. Architecture çok iyi. Yani mimarisi mükemmel. Bayıldım evlerin mimarisine. Çok daha İstanbul anımsatıyor. Paris'ten daha çok yani İstanbul anımsatıyor. Kornet. Kornet diye bir mekanın yanından geçiyorum. Herkes mutlu. Hayret, burada şey yok, Afrikalı yok. Kimse onlarla muhatap olmak istemiyor pek. Belli yani. Tamam.
Wash Club. Çok güzel bir böyle antika böyle takı satan yer gördüm şu anda. Bayağı güzel. Bayağı beğendim. İçeri girsem mi girmesem mi, kapalı sanırım. Bilmiyorum. Kapalı olabilir bu saatte gerçi ama. Birkaç bir şey alasım öyle bir geldi ki. Dönüşte bakacağım buraya. Tekrar buraya döneceğim çünkü. Çok iyi ya cidden. Sokak genel anlamda çok iyi. Barlar var. Binalar var. Klasik. Beers de la Creu Daurada. Çok güzel bir barın önünden geçtim az önce. Baya fazla da şey çeşitli alkol çeşitliliği de baya fazla. Mimari baya şey yani değişik. Baya ilgi çekiyor. Şuradaki ayrıntıları keşke daha iyi bir kamera olsa da görebilsek ama şuralara bak ya. Gerçekten iyi. Wow. Oo. Acaba sağdaki katedral nasıl gözüküyor? Wow. Burası ne ya? Oğlum bu ne? Çok iyi. Böyle bir mekanın önündeyiz arkadaşlar. Galleries Royals of St. Hubert mi öyle bir şey yazıyor. Birazdan dalacağız içeri şimdi. Şu an çok efsane bir katedralin önündeyiz. Brüksel'in ana katedrali. Wolf diye bir yerde yedim. Gayet de güzeldi. Hoşuma da gitti. Ha, şimdi şeye doğru yürüyorum. Ha, neydi onun adı? Bir tane katedral var. Oraya doğru yürüyorum. Katedrale doğru. Let's go. Bayağı yedim ya. İlginç. Burası biraz iyi bir mekandı. Mültecilerin az olduğu bir yerde. Daha böyle şey hissettirdi. Güzel hissettirdi.
Belçika sokakları, Brüksel sokakları. Yağmur da yağıyor. Burası için gayet normalmiş yağmur. O yüzden çok da sıkıntı değil. Yağmur güzeldir ya. Çok fazla yağmasın da bu kadar iyidir işte. Şu ana kadarki içtiğim en iyi bira sanırım, evet, dünyadaki Hoegaarden. Bayağı bir güzel bir bira. Hoşuma gitti. Tadı inanılmaz iyi. Tam parasına değer. Haberiniz olsun. Bye. Saat gece 3:20 gibi bir şey. Bir gece kulübündeydik. Öyle eğlendik falan. Şimdi eve gidiyoruz. Ama saat zaman kimse yok ya. İnanılmaz bir şey. Bir kişi, iki kişi falan çıkıyor yani dışarıda karşımıza. Ha, güzel bir deneyimiydi. Yani güzeldi. Kötü değildi. Belçika geceleri diyelim buna. Daha güzel olabilir miydi? Olabilirdi tabii ki. Bilmiyorum. Şeyler vardı yani, Belçikalar yoktu bu arada. Şeyde, mekanda. Çoğunlukla İspanyollar falan vardı. İyi insanlar mı? İyi insanlar. Çok şey değiller. Ha, neydi onun adı? Sıkıntılı tipler değiller. <sighs> Öyle işte. Ana sokaktan şeye doğru gidiyoruz. Brüksel 5'e doğru gidiyoruz. Otel, hostele. Öyle. Biraz yoruldum ya. O yüzden böyle konuşuyorum. Neyse, devam. Brüksel geceleri. Ah, kahvaltı yapmaya gideceğim. O yüzden burada biraz yürüyorum. Baktım internetten birkaç tane yer. Bir yerin yorumu bayağı iyiydi. Oraya doğru kahvaltı yapmaya gideceğim. Let's go. Bu video işi çok zormuş ya. <laughs> Çok ilgilenmen lazım yani aslında. Ya çok zengin olman lazım. Çünkü şöyle keyif almak istiyorsan uzun bir süre kalacaksın bir kere. Yani uzun bir süre niçin kalacaksın? Birincisi sürenin çoğunu vloga, diğerini de vlogsuz bir zamanda eğlenmeye harcayacaksın.
Bunlar için de nasıl desem çok fazla kalmak için de para gerekiyor tabii ki. Ben de bütçemi vlogdan değil de eğlenceden anı yaşamak için yani harcıyorum. Anı yaşamak için, eğlence için harcıyorum daha çok şu an. Öyle. Let's go. Evet arkadaşlar. Böyle bir atraksiyona gireceğiz şimdi. Bakalım. Şehri tepeden tamamıyla görebilmek için mükemmel bir fırsat burası. Arkadaşlar öncelikle bu fiyata göre iyi bir şeye benziyor. Yaklaşık 6 euro değil, hayır 5.4 euro verdim bu menüye. Kolası falan filan işte klasik. Asıl önemli olan tadı. Tadına bakacağız. Paris'teki McDonald's'ların ilk yediğim McDonald's'taki burger mükemmeldi. Diğerleri çok kötüydü. Ona şaşırdım. Neyse bunu bir deneyelim. Bay bay. Burgerci burası. Burger gayet de güzeldi. Hoşuma gitti benim. Sağlam bir burger yapmışlardı. Güzel. Yani 10 üzerinden 7 veririm. 8 veririm belki, bilmiyorum.
Çok güzel böyle bir ağaçlı yoldan şeye doğru, buranın Sacré-Cœur'üne doğru gidiyoruz. Ha, bu da bayağı büyük bir katedral bu arada. Şeye bindikten sonra neydi onun adı? Dönme dolap var ya. Ona bindikten sonra en tepedeyken kocaman bir şey ve kilise gördüm, tamam mı? Şehrin ta geri kısmında. Lan dedim, acaba buradan oraya yürünür mü? Çünkü oradan bakıldığında böyle bir 2-3 saatlik bir mesafe gözüküyordu. 2-3 saat yürümek zaten imkansız da. İnternete yazdığımda Google Earth'e 1 saatlik bir şey dedi. Bir saatlik bir yürüme mesafesi. 1 saat 20 dakika mı öyle bir şey. Dedim ya siktir, zaten şehri keşfetmek için geldik. O yüzden yürü dedim. 1 saat bir 20 dakika oldu neredeyse. Şimdi vardım sayılır. Tam da karşıda. Bayağı ihtişamlı ama ya. Yeşil kubbesi falan bayağı sağlam bir kiliseye benziyor. Açıksa gireceğim tabii ki. Bakalım.